Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de hoş geldim, hoş buldum sayılırım. Evet, 2-3 gündür Sesli Gazete yapamıyoruz. Malum size bahsettiğim sebepten dolayı Cuma günü iki arkadaşım gelmişti. Onlarla birlikte onlara eşlik ettim. Haliyle Sesli Gazete çekme vaktimiz, zamanımız da olmadı ama çok da büyük bir sorun değil. Yani kaçırılan bir şey yok. Zaten Türkiye'de olup biten her şey kötü olduğu için kötü haber de biliyorsunuz tez geliyor. Onları hemen bir şekilde öğreniyoruz. Ya Twitter'dan ya Instagram'dan, şuradan buradan öğreniyoruz. Yani kaçırdığımız bir şey de yok. Zaten seyrederken de, dinlerken de, paylaşırken de, siz de beni dinlerken de moralimiz bozuluyor. Ama maksat sizlerle birlikte olmak, sizinle yani bu enteraktiviteyi sağlamak. Sizleri özledim. Yani asıl olan bu. Birbirimizden 2-3 gün ayrı kaldık. Mesele bu. Şimdi cumartesi günü tabii normalde canlı yayın yapalım falan diyorduk. Bu hafta olmadı. Bir dahaki haftaya inşallah canlı yayını yaparız canım arkadaşlarım. Siz de bu 2-3 günlük yokluğun hatırına bir like, bir abonelik, işte başka şeyler de yapmak istiyorsanız onları da yapabilirsiniz. Perşembe günü geçen demiştim çok yağmur yağdı falan diye. Onun acısı 2 gün sonra çıktı. Bugün iyiyim biraz da Allah'a şükür. Biraz nezle gibi bir şey oldum. Sesimden de anlayacağınız üzere sesim çok çıkmıyor zaten. Bizimkisi fakir gibi gür değil. Ondan dolayı şimdiden kusuruma bakmayın canım arkadaşlarım. Ayı da bugünün günü ve ayını da hatırlatalım. 10 Eylül etmişiz. 10 Eylül 2024 Salı günündeyiz canım arkadaşlarım. Ben şimdi o zaman şuradan basayım ve Sesli Gazete'ye geçeyim. Ondan sonra da neler varmış Sesli Gazete'mizde bakalım. Evet canım arkadaşlarım, malum haberle başlayacağız. O makus haber. Türkiye'de zaten iyi haber gelmesi neredeyse mümkün değil, imkansız. Narin'in cesedini bulmuşlar. Tabii ki şimdi böyle şeylere yani alıştık demek de çok korkunç bir şey. Türkiye'de yaşayan bir canlı olmak çok zor. Çok zor arkadaşlar. Yani bitkide olsan zor. Yani ormanları adamlar parçalıyorlar, kırıyorlar, giriyorlar, doğayı talan ediyorlar, gölleri kurutuyorlar. Değil mi? Bunları yaptılar. Hayvan olmak çok zor Türkiye'de. Türkiye'de çocuk olmak çok zor. Türkiye'de yaşlı olmak zor. Türkiye'de özürlü olmak zor. Türkiye'de 18, 20, 25 yaşında bir genç bir kızcağız olmak zor. Kadın olmak zor.
İşini yapan insan olmak zor. Liyakatlı bir insan olmak zor. Her şey zor zor. Bu bir değil, iki değil. Daha önce de bunları çok yaptık. Narin'in cesedine ulaşmışlar ama tabii Narin'in cesedine ulaşılıyor da bu 15 gün boyunca arıyorlar, arıyorlar, arıyorlar. İşin içinde hepsi çıkıyor. Yani tüm aile çıkıyor, tüm oradaki kasabalı, köylü neyse. Bu katlin bir ortağı, bir omerta oluşmuş orada. Kimse bundan bahsetmiyor, kimse sormuyor. Ya bu kadar mı sahipsiz? Yani bu insan evladı bu kadar mı sahipsiz? Siz bunları nasıl doğuruyorsunuz? Nasıl anlamıyorum yani. Bu kadar sahipsiz bırakılabilir mi ya? Ya bir kız çocuğu, bir çocuk, bir insan, bir can ya. Ya bak, Narin'in 17 yaşındaki kuzeni Kurban Bayramı'nda intihar etmiş. Diğer kuzeni intihar etmeye çalışıp yatalak kalmış aynı şekilde. Narin'in ablası 7 yaşındayken ölüyor. Narin 8 yaşındayken öldürülüyor ve bu ailenin kız çocuklarına ne oluyor? Ne oluyor? Nasıl bir toplum ya bu? Ya bu kadar ahlaktan uzak olmak, bu kadar kelimeler hakikaten yetersiz ya, ben bulamıyorum yani, dağarcığımda yok bunları karşılayacak bir şey. Yok. Ya bununla alakalı bir sürü haber var. Yani bu kızcağız işte Narin Güran'ın adli tıp raporuna göre boynunda boğma izi bulunduğu, 15 gün suda kaldı, ayağında kırık olduğu tespit edildi. Lan ya biraz azıcık vicdanı olsa bir insanın, yani azıcık bir vicdanı olsa ne bileyim, yani hani bir karınca yuvasından geçerken üzerinden atlarsın ya. Ya bir çocuk, bu da senin kendi çocuğun yani neredeyse. Galiba meseleyi bilmek istemiyorum da yani işte kız annesiyle amcasını uygunsuz bir şekilde görmüş vesaire, öyle bir hikaye anlatılıyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum yani. Olabilir. Türkiye orası olabilir arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz hani senin dinsel bir kimliğin, hüviyetin varsa ahlaka gerek yok, ihtiyaç yok. Şimdi tutanak var. Şüphelinin tutanağı. Narin Güran'ın cesedini amcası Salim Güran'ın 200.000 TL para karşılığı dere yatağına götüren komşusu NB'nin ifadesinin tam metni. Yani öldüren var. Aile var, köylü kasabalı var, komşu var, muhtar var, o var, bu var. Muhtar çuval istedi. Bunu yok edeceksin dedi. Çuvalın ağzını bağlarken Narin olduğunu anladım. Vay eşşoğlu eşek. Anladın ama demedin yani ben bu işi yapamam, ben sizi ihbar ederim diye. Dere yatağına götürdükten sonra işimi hallettim. Eve gittim. Namazımı kıldım. Bak namazı çok önemli. Namazı da kaçırmıyor yani. Namazı kaçırmayacak kadar Müslüman ama küçük bir kız çocuğunun cesedini saklayacak kadar da şeytan. Şeytan bile olamaz yani. Şeytan bile bana daha sevimli geliyor. Namazını kılmış, ondan sonra arama çalışmalarına başlamış.
<laughs> Arama çalışmalarına başlıyor. Namazını kılıyor. İfade ya, ifade bu yani. En azından ifadenden onu çıkart yani. Ve Türkiye'de böyle değil mi arkadaşlar? Genele baktığınız zaman insanlar böyle bir dinsel bir hüviyetleri varsa tamam, onlar için yani geride yaptıkları tüm günahlar onlara serbest. Bu onlara bir özgürlük alanı tanıyor yani. Adam böyle ifade veriyor yani. Sonra bunlar yetmiyormuş gibi. Yani bu olayla alakalı çok böyle yani herkes biliyor zaten. Hepiniz duydunuz ettiniz de. Bana bu işte <laughs> düşün yani bu bir değil iki değil. Son da olacağını zannetmiyorum ben Türkiye gibi bir yerde. Dediğim gibi yani Türkiye'de çocuk, genç, yaşlı, özürlü, bitki de olabilirsin, hayvan da olabilirsin. Her türlü şey başına geliyor. Her türlü acımasızlık, her türlü yağma, talan, her şey yani. İşte bu küçük çocuklar şey gibi işte ya. İşte Kur'an'da Tekvir suresinde var ya, işte diri diri toprağa gömülen kıza hangi günahtan dolayı öldürüldüğü sorulduğu zaman diye. Bu <laughs> biraz ona benziyor. Niye yani ya? Ya niye yani bu kız ne yaptı? Ne yaptı bu çocuk yani? Ne yaptı? Bunlar yetmiyormuş gibi biliyorsunuz bu AKP'liler, bu ahlaksız herifler, Türkiye'nin bugünlere gelmesindeki en büyük pay sahibi bunlar. Ahlaktan uzaklaşmasında. Diyarbakır Milletvekili ki Allah belasını versin onun da, Suna Kepolu, AKP'li kadınlarla Narin'in cenazesinde camide fotoğraf çektiriyor. İnsan olsan, azıcık bir insan olsan ve insanlar Narin'in cenaze töreninde, herhangi bir cenaze töreninde gelip seninle fotoğraf çektirmek istese onlara kızman gerekir. Ulan densiz herifler, burası bunun yeri mi? Fotoğraf çektirilecek zaman mı? Demen lazım. Demiyor, demediği gibi davet ediyor. Tabii tabii çekinelim diyor. Biz niye buradayız? Küçük bir çocuğun 15 gündür aranan cenazesi bulunmuş ve cenazesindeyiz. Hiç rahatsızlık duymuyor. Hiç. Yani insani melekelerini kaybetmişler. Hiç. Hiç yani sıfır. Camide fotoğraf çektiriyor. Bunların tanrısı, o saraydaki tanrısı şehit cenazesinde şehidin tabutuna dirseğini dayayan, camilerde miting yapan namussuz adamlar yani. Ne bekliyoruz? Yani <laughs> midem kalkıyor yemin ediyorum ya. Neyse biz yukarıdan başlayalım. Evet. Alman içerik üreticisi Belçika'nın el koyduğu Türk mafyasına ait gösterişli villayı görüntüledi. Türk mafyası deyip geçmeyin arkadaşlar. Türk mafyası el koymuş da yani şöyle, Belçika devleti Türk mafyasının kapısına Cumhurbaşkanlığı forsu astığı iki villayı ele geçirdi. Bir de adamlar kendilerine bir Korunmazlık şey kalkanı yapmak için Cumhurbaşkanlığı forsu bilmem ne filan. Yani hiç kimse de demiyor bunları. Ulan siz kimsiniz? Devletin forsuyla, devletin mührüyle böyle kendinize bir koruma kalkanı yapıyorsunuz da mafya işlerinizi, mafyatik işlerinizi demiyor, demez. Niye? Ülkenin kendisi Tayyip'ten aşağı doğru o ülkenin hepsi bir çete, hepsi bir mafya, illegal bir yapılanma. Niye desinler? Kesin baksam bu heriflerin, bu mafya dediğimiz adamların kesin Süleyman Soylu'yla bilmem neyle bir ilişkisi, alakası vardır. Adamlar ta Belçika'ya kadar gitmişler yani. Villa 15.000 metrekarelik alana sahip ve toplamda 72 milyon euro değerinde varlığa el konulmuş. Konsey odası bulunan villalar bu hafta satışa çıkarılacak. Yani devlet, TC devleti bunlara ama şey olacağına gidip işte <laughs> fakir fukaranın sahip olduğu bir ev, iki ev, iki arsa onlara çökmekle meşgul ya. Çökmekle meşgul. Cumhurbaşkanlığı forsu var kapıda ya. Yemin ediyorum yani oraya gelenler şey zannetsinler, burası işte Büyükelçiliğe ait bir yer sansınlar diye. Aslında hakikaten de öyle. Mafya bir devlet var yani. Bir mafya da böyle bir şey yapmış. Çok da büyük bir sorun değil. Ulan bunlar başbakanlık uçağıyla kokain taşıdılar ya Kolombiya'dan bilmem neden yani. Bunlar için sorun mu? Evet, şurada Hüdapar yöneticisi Vedat Turgut, Narin'in öldürülmesiyle alakalı, pardon arkadaşlar. Şurada bir haber vardı.
Eğitimin amacı ne?
Heh.
Eğitim bilgi değil arkadaşlar.
Şunu da alayım da. Pardon, ben şunu da almam lazım. Çünkü o haber demin gördüm. Nerede bu? Sinye dediğimiz zaman geldi. Hadi bakalım. Gelmedi. Gelmesi lazım ama gelmedi. Bir daha yapayım. Niye gelmiyor bu? Anlamadım ben. Şöyle yaparsam belki gelir. Hadi bakalım. Heh, geldi. <laughs> Geldi. Hulusi Kokar. Bak şimdi ya bunu niye alıyorum? Yani deminden beri böyle dindir, ahlaktır, bilmem nedir falan diyoruz. Bak dallamaya bak. Ulan Hulusi senin yani eğitimle bilmem neyle geçenlerde böyle bir haber olmuştu. Türkiye'de bakanlar, AKP'li bakanlar kendi ilgisi bilgisi dışında ne varsa konuşmayı çok seviyorlar. Turizm Bakanı eğitimden bahsediyor. Eğitim Bakanı bilmem neden bahsediyor. O uzaydan bahsediyor. O bilmem ne bahsediyor. Hulusi Kokar da çıkmış eğitimin amacı bilgi değildir. Neymiş bilgi değilmiş biliyor musunuz? Şeymiş, eğitimin amacı Allah korkusu ve kuldan utanmaktır. Allah Allah. Kuldan utanmaktır. Ondan sonra ateistle mi deistle mi uğraşacaksınız? LGBT ile mi uğraşacaksınız? İşte ne dedim? Sanıyorlar ki böyle bunlar Müslüman olmakla tamam ahlaklarının olmalarına gerek yok yani. Ahlaksız kalabilirler.
Zannediyorlar ki biz Müslümanız, tamam o her şey bitti gitti, tamam süper. O zaman siz günaha girmiyorsunuz değil mi? Şerefsiz adamlar. Allah korkusu ve kuldan utanmaktır. Peki öyleyse senin başındaki o hırsız milyarlarca, Türkiye'nin milyarlarca lirasını, dolarını, eurosunu yıllardır iç eden, peşkeş çeken hırsız, onun hırsız oğlu, hırsız kızı, hırsız ailesi ve bu hırsızlıktan nemalanan sizler, Allah korkusu ve kuldan utanmaktan siz halas oldunuz değil mi? <laughs> Çünkü sizin böyle bir eğitim falan görmemişsiniz demek ki, biz onu anlıyoruz yani. Bir de konuşuyor yani ya. Sanki cami avlusunda böyle oradaki <laughs> yaşlılara şey veriyor yani, sohbet ediyor. Pezevenge bak ya. LGBT ile mi uğraşıyor? Ulan ben çok LGBT'li de gördüm, ateist de gördüm, deist fıstık gibi insanlar yani. Senin gibi herife yani 50 basar, 100 basar, 500 basar yani. İnsanlık desen var, bilmem ne desen var. Kötü insan her yerde var, her grupta var. Böyle mi ayıracaksın? Sığır insanları deistmiş bilmem ne. Sana ne? Ateist olsa ne, olmasa ne, Budist olsun, Yahudi bilmem ne olursa olsun yani. Namussuz adamlar. Hüdapar yöneticisi Vedat Turgut, Narin'in vahşice katledilmesini dış güçlere bağladı. Bu tür vahşilikler, vandallıklar bizim kültürümüz değil. Avrupa'nın, Amerika'nın, İsrail'in kültürü. Biz birbirimize dönersek bu işleri hallederiz, biz kendi içimizde çözelim filan. Değil mi? Narin'i öldürenler dış güçlerdi. İngilizler geldi oraya, Amerikalılar filan. Narin'i öldürdüler. Oradaki muhtara da para verdiler. Bunu da birisine söyleyin, 200 bin lira verin. Bir çuvala koysun, götürsün dereye gömsün filan dediler, değil mi? Değil mi? Eşşoğlu eşek. Buna ağzına gelen her küfürü edersin yani. Dangalak, dış güçle mış güçle ne alakası var? Bir bok yedi işte oradaki o köyünde yaşayan insanlar, kasabada yaşayan insanlar. Adam namazını kıldı, arama çalışmasına gittim diyor tutanakta. Allah belanızı versin sizin. Bu namussuz da gidip bunu dış güçlere bağlıyor. Namussuz adamlar. İstanbul'da eylem yapan Polonez işçileri Çatalca İlçe Emniyet Müdürü Ali Osman Turan tarafından tehdit edildi. Ben size gözaltı yapıp adli işlem yaparsam çocuğunuz zekiyse bile bir işe giremez. Ya işte bu vesayet vardı ya, vesayet diyor ya bu şimdi AKP'liler vesayetçisinin, şimdi bunlar vesayet. Yani biz size öyle bir fişleriz ki diyor, 7 düvel diyor hiçbir yere giremezsiniz, devletin hiçbir kademesine, süründürürüz sizi diyor. Süründürürüz. Yani çünkü vesayet bunlarda şimdi. Vesayet bunlarda olduğu için kendilerini kim istiyorsa onlar gelebiliyor ancak. Bir görev sahibi olabiliyorlar. Dengesiz.
Evet. Aslına ve hatırasına sadık kalarak, kesinlikle öyledir. Ümmetinin lideri bir şeyin aslına ve hatırasına sadık kalacağım diyorsa eğer, yani düşünün artık ne olacağını siz düşünün. Titizlikle modernize ve restore ettiğimiz Gazi Mustafa Kemal'in emaneti Savarona. Bu Savarona yatını bu satar. Satmakla kalmayıp bunu satmaz. Kendi biner buna. Kendi biner çünkü kendisi Atatürk, yani kendisinden başka Türkiye'de anılabilecek kim varsa, ki şu anda Atatürk var, her şeyin izini silmek istiyor. Her şey. Tek ve yek adam Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bu olmak istiyor. Öyle narsistik bir adam. Yapar Savarona yatını, der ki bundan sonra bu Cumhurbaşkanlığı yatı. Ben bununla bineceğim, gezeceğim, gideceğim filan. Sırf kendisi yeni bir Atatürk kendince olmak için, ki <laughs> boku bile olamaz yani. Olmak için böyle şeyler yapar bu adam. Savarona yatınca reklam yapıyor yani. Savarona yatını biz bak şey yapıyoruz filan. Restore ediyoruz filan. İnşallah Savarona yatı oradan tanker olarak, petrol tankeri olarak çıkmaz. Çünkü sizin restore ettiğiniz şeyleri gördük biz ne hale geldiğini restorasyondan sonra. Evet, şu Türkiye'de biliyorsunuz hukuksal dengesizlikler çok fazla. Eskişehir'deki bir hakim bir suç için, yani bunların uydurdukları bir suç için bir ceza verirken Ankara'daki çok farklı bir şey veriyor. Herkes kafasına göre böyle. Tabii her yörenin, her beldenin, bölgenin bir FETÖ şeyleri var, borsası var. O kim ne kadar para verirse o çıkıyor, bilmem ne oluyor, giriyor falan, bir sürü parametre var. Danıştay, terör örgütü üyeliği suçundan verilen 12 yıl 6 ay hapis cezası nedeniyle devlet memurluğundan çıkarılan kişinin cezasını infaz edip memnu haklarını geri aldıktan sonra memuriyete tekrar atanmasına dair işlem hukuka uygundur yazısı vermiş. 12 yıl 6 ay ceza alan, hapis cezası alan adama tekrar görevine dönebilirsin demiş. Tamam, güzel. Bunda bir sorun yok yani. <laughs> Ama bunun gibi binlerce de insan var. Ha, bu adam, biz bunu kovduk. 5-6 yıldır bu rezil rüsva bir hayat yaşattık biz buna, çocuklarına, ailesine falan. Bu adamın bir suçu yokmuş. Ya biz her şeye rağmen aramaya, bulmaya çalıştık ama bu adam terörist değilmiş. Ama bu adam da göreve <laughs> döndürmüyoruz yani. Niye? Şimdi bu Danıştay buna veriyor, öbürküsü vermiyor. Kafasına göre. Herkes böyle. <laughs> Böyle saçma bir şey var mı ya? Allah aşkına ya. Ya yemin ediyorum ahır ya. Ahır, ahır düzeni. Yani kabile falan demek istemiyorum. Kabilelerde yine ne bileyim bir şey vardı işte. Kabilede birisi işte hırsızlık yapar, elini keserler. Ne bileyim kulağını keser. Bir şey vardır yani, tamam mı? Kesin ve kat'i hükümleri vardır yani. <laughs> Şuna bak ya. Rastgele, aleatuar.
Ümmetinin lideri ömrü boyunca ortaya koyduğun tek eseri söyle deseler İmam Hatiplerin sayılarını ve eğitim kalitesini artırmaktır derim. İmam Hatiplerinin sayılarının artmasını ve hep bunlarda ne diyoruz? AKP'lerin hep söyle. Mesela işte şey çıkıyor. Rezalet Bakanı diyor ki çok büyük adliye sarayları yaptık diyor. Biz geldiğimizden beri şu kadar yaptık diyor. Bunlar işte sayıca ne kadar çok olursa o kadar gelişmiş olduklarını, o kadar çok olduk, çok bir şeyin çok iyi olduğunu falan zannediyor bu sığ, dar kafalar. Bu da İmam Hatiplerin sayılarını artırmış. İmam Hatiplerin sayılarını artırarak aslında eğitimin ne kadar boktan bir kalite değil artık kalitesizliğe düştüğünü, çünkü <laughs> kendilerinin hiçbir zaman çocukları İmam Hatip görmedi yani. Hiçbirisi yani İmam Hatip görmedi. Ha, Bilal Kartal İmam Hatip görüyoruz şimdi Kartal İmam Hatip'ten çıkanların nerelere geldiğini ama özellikle onun döneminde. Her yere İmam Hatip Lisesi açtılar. Oradan çıkan çocuklar eğitimin bu işte uluslararası değerlendirmelerde o işte o pizza bilmem nesi var. Okuduğunu anlama, kendi dilinde okuduğunu anlamada her şeyde son sırada. O kadar yani berbat boktan bir eğitim kalitesi var. Ümmetin lideri bir işte sınavın kaldırılmasını istediği zaman tüm bir ülkenin gençliğinin işte Eğitim Bakanı'na söylüyor. Eğitim Bakanı taksi durağında sınav kaldırıyor filan. Böyle şeyler yaşandı biliyorsunuz bundan 3-5 sene önce Türkiye'de. Böyle bir kalitesizlik var. Bir de çıkmış diyor ki İmam Hatiplerin sayılarını ve eğitim kalitesini artırmaktır derim demiş. Ömrün boyunca ortaya koyduğun tek eseri söyle deseler. Yani düşün yani. Yani kendisi de biliyor aslında ömrü boyunca bir bok yapmadığını yani. Ülke adına hiçbir hizmetinin olmadı. Çünkü aklına gelmiyor. Ne yaptım ben? Hırsızlıktan başka bir şey yapmadım ki ya. Tükürdüm, yaladım. Yandaş besledim. Ülkenin milli kaynaklarını sağa sola peşkeş çektim. Bir şey yapmadım yani. Ne yapabilirim? O saydığımız şeylerin içerisinde ümmetin liderinin İmam Hatiplerin sayılarını ve eğitim kalitesini, yani İmam Hatiplerin sayılarının artırması bir şey yani tabii ki. <laughs> Bir şey. Eğitim kalitesinin arttığını zannediyor. Sanki uzaya gidecek nesiller yarattılar. Murat Kurum konuştu. Hidayet Türkoğlu böyle tepki gösterdi. TBF Başkanı Hidayet Türkoğlu, Türkiye Basketbol Federasyonu Abdi İpekçi Spor Salonu'nun inşaatı ile ilgili doğru olmayan ifadeler kullanan Bakan Murat Kurum'un sözlerinden rahatsız olduğunu vücut diliyle belli etti. Siz susacaksınız. Onun sonuçta emir başka yerden geliyor yani. Ne olacak? <laughs> Devam et öyle elini yüzünü bilmem ne yapıyor. Sen çok ilgili bir adam değilsin ki Hidayet Türkoğlu. Zaten 12 ayın 10 ayını Amerika'da yaşayan bir adamsın yani. Basketbol Federasyonu'yla da bir alakan yok. Yani senlik bir durum değil yani. Ne olacak? Hani Abdi İpekçi Spor Salonu'nu şöyle yapmışlar, böyle yapmışlar. Memnun değilmiş. Siz daha önceden tabii bunların arasında şey yok ya.
İşte ne diyeceksiniz efendim şöyle ama yok bu böyle oldu, bu böyle olmadı filan. Kendi aralarında konuşmadıkları için zembille bunların ne söyleyecekleri ümmetinin lideri tarafından onlara gönderildiği için herkes kendi başına buyruk. Bu birisi bir şey der, yarın ertesi gün başka birisi başka bir şey der filan. Evet. Züppeli Ahmet'e saldırı olmuş arkadaşlar. Şimdi artık adam ben gazi oldum, ben şöyle oldum, ben böyle oldum, ben tehlikelerle yüz yüzeyim, bu işte tehdit ediliyorum bilmem ne, Allah. Şimdi adam ver yansınlarıyla böyle artık bir mağdur edebiyatı yapar. Videosu da var, böyle saldırıyor birisi işte geliyor senin falan yaparım diyor. Ondan sonra adam orada derdest ediyorlar filan işte. Muhtemelen bunların kendi aralarında bir şey vardı ya, bunların bir şeyhi filan öldü, ondan sonra birbirlerine girdiler. Onunla alakalı bir şeydir muhtemelen. Konuya ilişkin bilgi vermiş. Cübbeli Ahmet Hoca İkitelli tarafından bir dernekte sohbet yaptıktan sonra çıkarken orada birisinin saldırısına <laughs> uğramış filan yani. Evet. Çok, çok acıdı mı çok? <laughs> Acıdı mı çok? Ulan abla bir şey yapmadılar yani, hemen tırstın değil mi? Sonra bunlar şey diyorlar, sigorta yapmak haram bilmem ne, bak korumayla gezmek haram olsa gerek. <laughs> Ama sen korumaların olmasa orada değil mi tutuşmuştun. Evet, Hümmet'in lideri o konuşmasında demin bana sorsalar en iyi ne bok yedin yani bu 22 senelik <laughs> şeyinde deseler, o da dedi ya ben İmam Hatip yaptırdım falan, bu en güzel şey falan, neyse. Burada da şey diyor, bizi camiler minaresiz Müslümanlıkla yoğrulan yurdumuz Müslümansız kalmasın diye varız. Yani Müslümanlığın, İslam'ın bekçisiyiz biz diyor. Yani bizim sayemizde diyor oluyor bu işler diyor. Yani biz olmasak İslam çok mahzun olacak diyor. Ezan, cami, Kur'an, minare yoksa vatan yoktur, Türkiye yoktur. <laughs> Tabii lan. Tabii. Ezan yoksa, cami yoksa, Kur'an yoksa, minare yoksa sen nasıl hırsızlık yapacaksın? Değil mi? Nasıl gazı vereceksin millete? Bunlar olmasa sen nasıl din satacaksın ya? Nasıl satacaksın? Yani din satamazsan tabii ki hırsızlık yapamazsın. Ne zaman hırsızlık yaptın çıkıp işte dış güçler bilmem ne, minarelerimiz bilmem ne olmasın, camiler ezansız kalmasın diyeceksin yani. Böyle olur mu tabii? Din çok önemli yani. Din olmasa hırsızlık yapamazsınız. Bu durumlara, bugünlere gelemezdiniz yani. Yani rasyonel bir toplum olsaydı, ne bileyim Avrupa gibi yani. Sen gidip sen Avrupa'da şimdi Fransa'da şurada burada çıkıp birisi demez yani bir siyasetçi işte bilmem ne kiliselerimiz çansız bilmem ne var. Şimdi çıkanlar var tek tük yani.
Hırsız. Evet, şimdi bu Teğmenlerin yeminiyle alakalı işte geçen oldu bu hadise, 30 Ağustos'tu. 30 Ağustos'la alakalı dedik. Teğmenlere bir tuzak kuruluyor muhtemelen. Bunların da yarın işlerinden güçlerinden olurlarsa bunları yaptıranlar bunların suçlarıdır. Ümmetin lideri bu tuzağı kurmuş olabilir. Ümmetin lideri tabii yok. Ümmetin lideri orada işte Mustafa Kemal'in askerleriyiz dedirtebilecek bir potansiyelde birisini görmüştür. Ona dedirtmiştir aracılarıyla. Şimdi gidin Mustafa Kemal'in askerleriyiz dedirtsinler falan. Ondan sonra bunlar da gitmişler demişlerdir. Ümmetin lideri tabii piyasada. Ümmetin lideri de çıkıp ya demiştir. Bir saniye hapşıracağım. Ya demiştir. Şimdi siz nasıl yapıyorsunuz böyle bir şey? Baş mı kaldırıyorsunuz bilmem ne filan diye. Onları işte kovar movar demiştik yani. Şimdi o gereğini yapacakmış işte. Bu kılıçları kime çekiyorsunuz? Oradaki birkaç kendini bilmez temizlenecek diyor yani. Olan buradaki yine gençlere olacak. Evet, bunu yaptık. Aksaray'da minibüs sürerken polise yakalanan 14 yaşındaki oğlunun sırtını sıvazlayan baba, cezasızlık aileden başlıyor. Adam ehliyetsiz 14 yaşında. Bak geçenlerde ne olmuştu? Çocuk ehliyetsiz, araba kullanırken yaşı yok. Amerika'ya işte ezdi birisini öldürdü. Amerika'ya kaçırdı anası falan neyse. Minibüs sürerken polise yakalanıyor 14 yaşında. 14 yaşında minibüs sürüyor. Babası da geliyor sırtını sıvazlıyor. Gazeteciye de parmak sallıyor. Canı sağ olsun erkek evladı bu. Erkek bir de mizojin. Ben Özkanların torunu Kadir Özkanlı, seni tanıyorum diyor. <laughs> Artist ya, ne oluyor yani? Özkanların torunu ne oluyor? Erkek evlatları 14 yaşında dolmuş kullanmaya mı başlıyor yani? Arkadaşlar çok çok berbat bir toplum ya. Çok çok gerçekten ahlaksız bir toplum yani. Gerçekten yani. Yani bir adam çocuğuna bunu yaptırıyorsa, yani suç işlemeyi sırtını sıvazlayarak onu cesaretlendiriyorsa, bu çocuk 14 yaşında, bu çocuk 18, 20, 22, 25, 28, 30'una geldiğinde çok ciddi bir suç potansiyeli taşıyor yani. Sezgin Baran Korkmaz'dan Flash Soylu iddiası. İş insanı Sezgin Baran Korkmaz, Süleyman Soylu'nun İnan Kıraç'tan 50 milyon dolar alacağını silmesini istediğini iddia etti. Süleyman Soylu bu devlet meselesi borcu sileceksin dedi. Devlet meselesi. Her şeyde devlet meselesi. Din, diyanet elden gidiyor. Onun için devlet meselesi bu 50 milyon borcu sil falan. Mafya adamlar yani. İddia etti diyor. Şimdi bu adam da yamuk bir adam biliyorsunuz. Dolandırıcı bu herif Sezgin Baran Korkmaz. Bu adam bunlara hakim, biliyor yani. Süleyman Soylu'nun böyle bir şey demiş olma ihtimali çok yüksek. Sonuçta o da bir mafya.
Kilis'te yakalanan başıboş deve kuşunun Suriye'den Türkiye'ye kaçak girdiği tespit edildi. Bir deve kuşu eksikti ama girecekse tabii deve kuşlarının girmesi daha iyi diye düşünüyorum yani. Deve kuşu girmiş, onu da çıkartmaya <laughs> çalışıyorlar. Evet. Hukuk devleti olabilmek için kuvvetler ayrılığının olması gerekiyormuş. Rezalet Bakanı bunu söylüyor. Kuvvetler ayrılığının olmadığı ülkenin Rezalet Bakanı kuvvetler ayrılığı olması gerekiyor diyor. <laughs> Ulan senin Cumhurbaşkanın partili bir cumhurbaşkanı. Sığır. <laughs> Sen neden bahsediyorsun? Ne kuvvetler ayrılığından bahsediyorsun? Kuvvetler ayrılığı. Sanki bunu yeni öğrenmiş gibi yani. Bu Adalet Bakanı olarak mı? Allah Allah ya, bir ülkede kuvvetler ayrılığının olması gerekmiyor muydu ya filan gibi. <laughs> Komik. Çok komik. Hiç, hiç sevmiyorum bu adamı ya. Aşağılık adam. Neyse, bitsin arkadaşlar. Uzadı. Kendinize iyi bakın canım arkadaşlarım. Dur şu ekranı bir kapatayım. Ne oldu lan? Ha. Ben gideyim artık. Siz de kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Yarın daha güzel bir günde görüşmek ümidiyle. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Canım dostlarım benim. Hepinize hayırlı akşamlar.